Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
C H P Genel Başkanı'nın mahalli seçimler öncesi İstanbul'da kazandıkları belediyelerden tek bir kişinin işten çıkartılmayacağı konusunda hatırlayın, namus sözünü verdiğini biliyorsunuz. Bir hesaba göre on üç bin beş yüz, bir hesaba göre on beş bin kişiyi işten çıkartıp yerine aralarında terör örgütüyle iltisaklı kişilerin de bulunduğu kırk beş bin kişiyi işe aldı. Yeni kapıya sıra sıra dizdikleri araçların daha fazlasını hem de üç beş kat daha yüksek fiyatla belediyeye doldurdular. Hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde personel fazlası vardı. Hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde israf vardı. İstanbul için borçlanmak ihanettir diyerek göreve geldiler. Belediyenin borcunu hiçbir iş yapmadan yirmi üç buçuk milyar liradan planladıklarıyla birlikte altmış bir milyar liraya çıkardılar. Anlaşılan o ki iki bin yirmi dörde kadar bu borç rakamı yüz milyar lira sınırına dayanacaktır. Evet, bunun adı İstanbul'a ihanettir. Bunun adı İstanbulluya ihanettir. Bunun adı Türkiye'ye ihanettir. Halbuki yaptıkları hiçbir iş yok. Bırakın yeni iş yapmayı, devam eden işleri bile yürütemiyorlar. Şehri yönetemiyorlar ama maşallah iftira atmayı, yalan söylemeyi çok iyi başarıyorlar. Bunların hayatı yalan. Bunların hayatı iftira. Çiftçiye yalan söylüyorlar, işçiye yalan söylüyorlar, esnafa yalan söylüyorlar, İstanbul halkına yalan söylüyorlar. İnşallah önümüzdeki seçimde millet bunların tüm yalanlarını yüzlerine vuracak ve hak ettikleri yere yuvarlayacaktır. İstanbul her seçimde olduğu gibi iki bin yirmi üç seçimlerinde de AK Parti'nin lokomotifliğini yapacak.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.